Merhaba arkadaşlar, dershaneburada.com'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih Hoca. Ve bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki sorulara karşılık, konulara karşılık sorular çözüyorduk. Ve bunlarda hangi konudayız artık? Olasılıktayız. Olasılıktan kesinlikle bir tane soru geliyor. Ve burada ne yapmam gerekiyor? Aslında olasılığın size ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Sadece olasılık hesaplamasını bilirseniz birazcık işin içine yorum kattığınızda çok kolay bir şekilde zaten soruları çözebiliyorsunuz. Bunlara ithafen baktığımda ilk önce olasılığın nasıl çözüldüğünü hatırlarsam. Şimdi olası tüm durumları ben hesaplıyordum. Yani mesela bir torbanın içinden topları çekiyorum, kaç farklı çekim yapabilirim, bunları falan düşünüyordum. Sonra istenilen durum sayısını belirliyordum. Torbanın içinde kırmızı ve maviler varsa ben kırmızı top çekmemi hesaplamak istiyordum. Sonra da olasılığı hesaplıyordum. Peki olasılığı nasıl hesaplıyordum? İstenen tüm durumu getirip aşağıya yazıyordum. Yukarıya yazıyordum istenenleri. İstenenler yukarı, tüm durumlarda aşağı yazıyordum. Bu yukarı aşağı dediğimde normal bölme işlemiydi. Yani kesirlerle işlemde. Bu da ne olmuş oluyordu? Benim olasılığım olmuş oluyordu. Sonrasında soruya bakarsam diyor ki bir tiyatro oyununa bilet almak isteyen Ali ve Burak içinde beyaz olan yerler boş koltuk, kırmızı olan yerler ise dolu koltukları göstermekteymiş. Yani bir sinema salonuymuş. Ali ve Burak bu gösteride yan yana oturmak istiyorlar. Bakın bu istenen durum önemli. İkisi de en uçlarda ve en önde en arkada oturmak istemediklerine göre. Yani şuradaki kısımlardan ben bilet alma diyor bana. Çünkü oralarda oturmak istemiyormuş. İstediklerine göre verilen uygun yerde rastgele biletin, alınan ve biletin görseldeki sarılardan verme olasılığı nedir diyor. Yani ben aslında tüm durumlarım ne benim? Yan yana oturabileceği durumlar. Yan yana oturabileceği durumlara baktığımda 1, 2, 3, 4, 5 tane ve başka yan yana oturabileceği durum olmadığı için 5 tane tüm durumum var. Sonrasında da ne istiyor benden? Sarıda olma olasılığı. Sarıda oturmalarının kaç ihtimali var? Burada da bir tek durum vardı. O zaman benim cevabım direkt 1 bölü 5 diye gelmiş oluyor. Şimdi burada tüm durumu belirlerken şuna dikkat etmek zorundayım. Yan yana oturmak istiyorlar. Yan yana oturmak istiyorlarsa diğer boşlukları saymam. Sadece yan yana olanları saydığımda bunlar benim tüm durumlarım olmuş olur. Ve olasılık hesaplamada ilk durumda gösterdiğimin dışında başka bir şey bilmeme gerek yok diyorum. Ve ikinci soruya geldim. Köpeği kırpığı gezdirmek için çıkan Deniz, şekildeki gibi 12 metreye 32 metre olan dikdörtgen şeklinde bir bahçenin bir kenarı 4 metre, yani şuradaki 4 metreymiş bir kenarı.
Kare olan bir alanda köpeğin tasmasını bırakıyormuş. Sonra çimenlerde de geziyormuş köpek, şey de yapıyormuş ve herhangi bir alanda havlamaya başlıyormuş köpek. Yani burada olabilir, şuradaki alanda olabilir, buradaki alanda duruyor ve nerede durduğunu bana soruyor. Diyor ki kırpığın ilk havlamaya başladığı yerin beton zemin olma olasılığı nedir diyor. Şimdi burada diyeceksiniz ki hocam nokta nokta yerler yok. Ben bunu nasıl bileceğim? O zaman burada alandan düşüneceğim. Benim tüm alanım ne? Aslında benim tüm alanım 12 çarpı 32 ve benden istediği şey ne? Beton zeminde olma olasılığını istiyor. Betonun bir kenarı 4 ise o zaman beton alanı ne geldi? 16 geldi. Bu benim olasılığım olur. İster burada 12 ile 32'yi çarpıp 16'ya bölersiniz falan, uzun uzun işlemlerle uğraşırsınız ama ben bunu istemiyorum. Direkt ben burada sadeleştirme yapıyorum. 4'e böldüğümde 4 kaldı. 4'e böldüğümde 3 kaldı. 4'e böldüğümde 1 kaldı. 4'e böldüğümde 8 kaldı. O zaman buradan da benim olasılığım 1 bölü 24 olarak gelmiş oldu. Yani içinden çekme ya da önceki gibi koltuk yeri seçmek yerine alanlar üzerinden giderek de olasılık hesaplayabiliyormuşum. Bunu da böylece yapmış olduk ve aynı şekilde yine olasılığa bakıyorum. Diyor ki bir villanın bahçesindeki kare şeklinde bir alanın içinde daire şeklinde bir havuz yapılıyormuş. Havuz ve havuz kenarlarındaki şezlongların olduğu yerler alanda gösterilmiştir. Ve ne diyor? Yarıçap tam sayıdır. Ve burada şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Alan, yani dairenin alanı dediğim şey pi r kare ile hesaplanır ve bana pi'yi hep sorularda verir. R dediğim şey de yarıçaptı. Bunu da unutmuyorum. Sonrasında uzaktan atılan bir taşın boş bir havuza isabet etme olasılığı şezlongların olduğu alana isabet etme olasılığından büyüktür. Yani havuzun alanı büyükmüş. Diğer bahçe diyelim buraya da. Bahçe denmiş. Tamamdır. Büyük karenin çevresi 8 kök 5 olduğuna göre, yani şunun çevresi 8 kök 5'miş. Yani çevresi 8 kök 5 ise o zaman ben bunu 4'e böldüğümde bir kenarını 2 kök 5 olarak bulmuş olurum. Atılan taşın havuza isabet etme olasılığı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi benim burada ne yapmam gerekiyor? Eğer burası 2 kök 5 ise ben tamamının alanını hesaplamam lazım. Köklü sayılarla işlem yapmayı falan biliyorum. 2 kök 5 çarpı 2 kök 5 dediğimde 2 ile 2'yi çarptım 4, kök 5 ile kök 5 çarptım 5, tüm alanı 20 olarak bulmuş oldum. Tamamdır. Burada normalde zaten size olasılıkla sorabileceği soruda şöyle durumlarım var. Neler yaptırıyor? Köklü sayılarla çarptırıyor, üslü sayılarla çarptırıyor. Bunların hepsini birleştirip de olasılık sorusuyla da size sorabiliyor. Diğerlerini rahatça yapıyorsam zaten buradan yana da sıkıntı yok. Sonrasında baktığımda Havuzun alanı, yani tüm alandan önceki soru gibi havuzun alanına bakmıştım ya. Havuzun alanı da pi r kare olduğunu söyledim. Sorularda zaten size verir. Tüm alanda 20 idi. Buradan hesaplama yapacaksam pi'yi 3 olarak vermiş. Ben 3 ile bir şeyin karesini çarpıp 20'ye böldüğümde yüzdeli olarak hesaplamam gerekiyormuş. O zaman ben yüzdeli olarak hesaplamak istediğimde paydanın ne olması lazımdı? 100 olması lazımdı. O zaman 5 ile genişlettiğimde 15 çarpı r kare bölü 100 dedim ve artık yüzdeli olarak hesaplayabileceğim. Peki ben yarıçapa ne dersem benim istediğim şey gerçekleşmiş olur. Şimdi yarıçapa 1 dediğimde havuzun alanı 15 oluyor ama burası 15 ise o zaman bahçeninki daha büyük geliyor, olmuyor. O zaman diğerine baktığımda 2 verdiğimde de yine de %50'yi geçmiyor. %50'yi geçsin ki daha büyük olsun diyorum ya. O zaman ben buraya hatta 2 verdiğimde %50'yi geçiyor gibi gördüm. Buraya baktım 2 verdiğimde 15 çarpı 4 bölü 20'den 100'den direkt burası 60 bölü 100 olmuş oldu ve o zaman ben de cevabımı %60 olarak bulmuş oldum. Şuraya kadar getirdikten sonra paydayı genişletmem gerektiğini görmem gerekiyor. Neden? Çünkü şıklar bana kopya veriyor. Şıkların hepsine yüzdeli olarak sormuş. Yüzdeli demek neydi? Payda da 100 olmasıydı. Onu da bir zahmet yapıverelim dedim ve buradaki kaçıncı soruya geçiyorum? Hemen dördüncü soruya geçtim. Bir ortaokulda öğrenciler kulüp derslerindeki kulüplerin sınıflara ayırmışlar. Tüm öğrenciler sınıflara dağıldıktan sonra öğretmenler öğrenci sayısını ve kulübün adını kapılara asmıştır. Bu kulüplerin her birinin temsilci öğrenci seçilecektir. Herhangi bir öğrencinin temsilci seçilme olasılığının bilim kulübünde en az, bilim kulübünde en az olacakmış. Teknoloji kulübünde de en fazla olması için bu kulüpler arasında en az kaç kişi yer değiştirmesi gerekiyor diyor. Yani ben aslında bir kişi seçeceğim başkan ama hangisinden seçeceğimi bilmiyorum. Hangisinden seçim ihtimali daha yüksektir diye düşünüyorum. Aslında olasılığı yorumluyorum. Sonra bilim kulübünden en az seçilmesini istiyorsam o zaman bilim kulübündeki kişi sayısının en az olması gerekiyor. Ve en az yapmak için benim bunun içinde ne yapmam gerekiyor? Buraya baktığımda 20 kişi buradaydı. O zaman ben bilimi sporun altına düşürmem gerekiyor. Yani buradan 9 kişi çıkarmam gerekiyor. Bunu da gördükten sonra teknoloji kulübünden de en fazla olmasını istiyorum. Teknoloji kulübünden en fazla olacaksa da buradakinin artması gerekiyor. Hatta 34'ü geçmesi gerekiyor. O zaman 34'ü geçmesi için 8 artarsa 34 olacak. O zaman bunun da gidip de 9 kişi de buradan almam gerekiyor. Ama burada işler birazcık karışıyor. Neden karıştı? Çünkü ben bu 9 buradan alınacak, 9 buradan çıkartılacak dediğimde Ama buradaki ben bilimdeki 9 kişiyi ne yaptım? Buradaki bilimdeki 9 kişiyi ben buraya attığımı düşünürsem burada 36 kişi olacak ve burada geriye 19 kişi kalmış olacak ve benim şartım sağlanmış oluyor. O zaman burayı da A'yı 9'a çevirdim. Direkt doğru cevabım 9 olarak gelmiş oldu. Yani birilerini çıkartıyorsam diğerlerini koyduğum yeri de aklımda tutmam gerekiyor. Onunla da uğraşmam gerekiyor. Ve son soruya geldiğimde diyor ki bana artık şeyde veriyi falan da öğrenmiştik ya. Bana gelir olasılık sorusunu kareköklüğüyle birleştiriyor. Az önce yaptık örneğini. Üslü sayılarla birleştiriyor. Burada örnek yok ama geldiğini yapabilirim. Veri analiziyle birleştiriyor. Bu da veri analiziyle birleşmiş bir soru. Çiçek sayısını vermiş ve bana çiçek türlerini söylemiş. Sonra yukarıdaki grafikte bir çiçekte bulunan 4 farklı çiçek türünden kaç adet olduğu verilmiştir diyor. Bu çiçekçide sarı ve beyaz olmak üzere iki çeşit papatya varmış ve sarı papatyaların sayısı beyaz papatyalardan fazlaymış. Bunu da buraya not aldım. Verilen bilgilere göre rastgele seçilen bir çiçeğin beyaz papatya olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi bir papatya olma olasılığına bakacağım ya, tüm durumu hesaplamam lazım. Tüm duruma baktığımda 50 burada var, 30 daha ekledim 80, 20 daha ekledim 100, 20 daha ekledim 120. O zaman benim tüm durumdaki çiçek sayısı 120. Ve buraya baktığımda papatyaların sayısı da 20 idi ve ben buraya papatya olması için böyle bir ihtimalimin olması gerekiyor. Ama sarı ve beyazlar, yani sarıların sayısı beyazlardan fazla olduğu için ben burada şöyle düşündüm. Dedim ki bunlar birbirine eşit olsaydı 10 10 olacak ya, benim olasılığım 10 bölü 120 olacaktı. Burada ben sadeleştirmemi yaparsam da eşit oldukları durumda 1 bölü 12 olması gerekiyordu. Ama beyaz papatyaların sayısı daha az olduğu için 1 bölü 12'den daha az bir şey olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve 1 bölü 12'den daha az bir şey olacağı için de normalde 1 bölü 15, 1 bölü 24 ve 1 bölü 30 olarak olabilir diyorum. Ama hangisinin olamayacağını sorduğu için C şıkkını işaretlemiş oldum. Yani burada mantığımı oturtturduğumda ben bunu 1 bölü 12 şekline getirebilirsem eğer zaten hangi kesin daha büyük, hangi kesin daha küçük olduğunu biliyorum. Olasılıkta da net bir şekilde bir soru geliyor. 5 tane soru yaptık, karma olarak da yaptık ve soruların ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Basit bir çalışmayla çok fazla değil, ortalama seviyede soru çözerek soru kaçırmayacağınıza eminim. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.